Firmanız siber güvenlik alanında iki bin yirmi bir senesinde ne gibi faaliyetlerde bulundu ve iki bin yirmi iki senesinde de neler yapmayı planlıyorsunuz?
Gais Security olarak özellikle Red Team tarafına ağırlık verdik. Ee, Red Team tarafı bizim için çok kıymetli firmalar içinde. Firmalar yılda bir kez, iki kez standart sızma testi yapıyor. Ama e, bilişim altyapısı sürekli gelişen, sürekli yaşayan bir ortam olduğu için e, buraların analizi, güvenlik testlerinde süreklilik arz etmesi ve belirli senaryolar dahilinde test edilmesi gerekiyor. Bizim özellikle Red Team tarafında ağırlık verdiğimiz, örnek veriyorum bir e-ticaret firmasında e, sepete bin T L'lik bir ürün eklenip acaba bir T L'ye alınabilir mi? Veya genel müdürün asistanının bilgisayarına girip genel müdürün e, maillerini okuyabilir mi? Burada aslında bir hacker'ın bakış açısıyla bakıp, e, hacker'ın örtüsüne bürünüp, e, hedeflenen sistemlerde bir şirket hedef alındığında e, tehdit noktaları, tehdit aktörleri ve atak yüzeylerinin neler olacağı, olabileceğiyle ilgili çalışmalar yapıyoruz. iki bin yirmi birde ağırlık buna verdik. Artı iki bin yirmi birde yine zararlı yazılım analizleriyle ilgili ciddi çalışmalar yaptık ve zararlı yazılım istihbarat ağını oluşturmaya çalıştık. Ee, örneğin bir bankaya hedef alan bir zararlı yazılımla ilgili bir tespitimiz varsa bunu diğer bankalarla veya bir sektörü hedef alan bir zararlı yazılım veya bir A P T grubu varsa e, bunu diğer kurumlarla, diğer e, sektördeki diğer firmalarla paylaşarak e, atağın e, minimize edilmesi konusunda çalışmalar yaptık. E, artı car hacking ile ilgili iki bin yirmi bir yılında çalıştık. Özellikle araçların, yeni nesil araçların güvenliği, bu güvenliğin bypass edilmesiyle ilgili çalışmalar yaptık ve bu alanda da müşterilerimize hizmet verdik. E, iki bin yirmi ikide de hedefimiz yine otonom sistemlerin testleri, güvenlik açıklarının tespiti, siber istihbarat, tehdit istihbaratı konusunda çalışmalar yapıyoruz. Ve e, yeni geliştirdiğimiz Peyk isminde de web sitelerinde yeni nesil monitörleme ürünüyle ilgili de e, ciddi çalışmalarımız sürüyor. E, bu da yakın zamanda duyurusunu çık-, çıkmış olacağız. E, web sitelerinde gerçekleşen bir hack vakasında görünümde değişiklik, kaynak kodunda değişiklik gibi çok farklı statüde şeyler karşımıza çıkıyor. Bunların otomatik bir şekilde e, tespit edilip yapay zeka ile öğrenip e, bir anomali olduğu zaman e, şirket sahibine, kurum sahibine, o web sitesinin veya uygulamaların sahipliği kimdeyse onlara anlık bildirim oluşturmasını sağlayan da bir ürün geliştirdik.